Boş yere bakma. Tanımazsın beni.
Tanımam mı gerekiyor?
Yıllar önce intikam için sana silah çeken çocuğu hatırlıyor musun? Onur abim.
Ne anlatıyorsun sen kardeşim?
Abim seni vurmaya geldi. Sen de onu kandırıp geri gönderdin. Yıllardır ona verdiğim söz yüzünden peşine düşmedim senin. Ama adım gibi biliyorum, babamızı sen öldürdün.
Beni biriyle karıştırıyorsun. Kısa konuşacağım, merak etme.
Ben konuşurken arkanı dönme. 13 yıl önce öldürdüğün Şevko'nun oğluyum ben. Hesap vereceksin bana.
Şevko diye birini tanımıyorum.
Ne demek tanımıyorum be?
Bana dokunulmasından hiç hoşlanmam.
Babamı öldürdün, şimdi bir de tanımazdan mı geliyorsun?
Kavga başlatmak istiyorsan soytarılık yapmayacaksın. Kavga öyle başlamaz, böyle başlanır.